Herkese selamlar, Augusta rehberiyle karşınızdayım. Olabildiğince de sizlere karakteri anlatıyor olacağım. Kitine geçmeden önce neden Augusta diye başlarsak, kendisi elektro elementinden bir main DPS karakteri. Toplamda 4 farklı E yeteneğiyle, 3 farklı fortesiyle ve 2 farklı ultisiyle çok fazla yeteneğe sahip olan bir karakter. Ayrıca zamanı durdurabilme özelliği bile var ve gerçekten süreli içeriklerde süre duruyor. Tabii ki bu kadar yetenek gözünüzü korkutmasın çünkü sizlere bu yetenekleri anlatmak için buradayım ve isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Augusta'nın düz vuruşları 4 komboluk bir saldırıya sahip. Heavy atağında ise bu şekilde bir saldırısı var. Heavy ataktan hemen sonra bir normal saldırı yaparsanız da normal saldırının ikinci vuruşundan başlayabiliyorsunuz. E yeteneğinde ise Augusta kılıcını yere vurarak hasar vuruyor. Evet, bayağı kısa ve öz bir yetenek ama şimdiki yetenekler öyle olmayacak. Fortesine gelirsek önce Forte'nin ayrımını iyi anlamak adına bir mola verelim. Aslında karakterin her bir fortesi bir üst fortesini besleme işlevini görüyor. Yani örnek verecek olursam ilk forte Prowess, yani mor renk olan bar. Basitçe en gelişmemiş ve özelliksiz düz vuruşlarınız, heavy atağınız, mid-air saldırılarınız ve dodge counter ataklarınız bu barı doldurabiliyor. Ayrıca intro ile girdiğinizde de bu bar fulleniyor. Bu bar dolduğunda ise sıradaki heavy atağınız veya mid-air atağınız değişiyor. Bu heavy atağı dilerseniz basılı tutup biraz bekleyip havalı bir şekilde atmanız mümkün. Mid-air içinse sadece zıplamanız yeterli, saldırıyı otomatik yapıyor. Veya aynı şekilde bu bar doluyken E yeteneği attığınızda E yeteneği tekrar parlıyor ve zıplamayla aynı işlevi görüyor. Bu saldırılar sayesinde de sizin ayrıca ortada gördüğünüz ikinci yuvarlak forte yani Ascendancy fortesi doluyor. Bu forteyi de normal saldırılarla hasar vurarak doldurmanın yanı sıra E yeteneğiyle %10, Augusta'nın intro girişiyle %20 ve mor parlayan ultinizde barı %40 oranında doldurabiliyorsunuz. Ascendancy full olduğunda ise E yeteneğiniz tekrar değişerek üst üste 3 kere atılabilen farklı bir yetenek oluyor. İlk atışta Griffin'le havaya kalkıp vuruş yapıyor. İkinci atışta havada parlayarak etrafa hasar vuruyor ki bunu yaptığınızda sonraki fortesi için de bir adet stack kazanıyorsunuz. Sonuncu basışta ise yine Griffin'le yere vurup saldırıyı bitiriyor. Sırada sonuncu fortemiz yani Majesty var. Bu kısım biraz ulti ile alakalı olduğundan ulti kısmında anlatıyor olacağım. Az önce de söylediğim üzere Ascendancy sayesinde bir adet stack geliyor. Fakat bu Majesty fortesini kullanabilmek ve zamanı durduran ultiyi atabilmek için 2 adet stack gerekiyor. İkinci stack ise kazanmanın en kolay yolu Outro yeteneğindeki özellik. Ama çok karışmaması için önce ultiyi bitireceğim. Kısaca iki Majesty stack'ine ulaştığınızda R tuşu kırmızı bir şekilde parlamaya başlıyor ve basılı tuttuğunuzda bu ultiyi atıp 7 saniye boyunca zamanı durdurabiliyorsunuz. Bu süreçte Forte barı kısmında bir kılıç simgesi çıkıyor ve vuruşlarınızla bu kılıcı doldurduğunuzda son bir saldırı yapıp bu moddan çıkıyorsunuz. Bu moddaki saldırılarınız heavy atak olarak sayılıyor. Ayrıca ultiyi kullandığınızda 30 saniye boyunca Ruler's Realm adında bir özellik tetikleniyor. Bu özellik sayesinde de intro atarak giriş yapan bir takım arkadaşı 10 saniye boyunca Augusta'nın %5 artı 650 canı kadar kalkan kazanıyor. Bir de birinci ultisi var, ondan da bahsedeyim. Mor parlayan ulti ilk ultisi oluyor. Bu ulti sadece hasar vuruyor ve Ascendancy barını doldurmaya yarıyor. Klasik ultiler gibi enerjisi dolduğunda ve bekleme süresinde değilken atılabiliyor. Eğer ki ultiniz şu anda ekrandaki gibi parlıyorsa da bu da her iki ultinin hazır olduğu anlamına geliyor. R'ye basınca mor ulti, R'ye basılı tutunca da kırmızı ulti atılıyor. Intro ve outro yeteneğinde ise intro gerçekten çok komik. Elektro hasarı vuruyor. Evet, tek açıklama bu. Outro yeteneğinde ise sıradaki karakter 14 saniyeliğine veya karakteri değiştirene kadar %15 tüm attribute yani tüm elementler için hasar artışı kazanıyor ve geçtiğiniz karakterde 14 saniye içinde outro ile herhangi bir karaktere geçerse Augusta için bir Majesty stack'i yenileyip ek olarak da ona %15 elektro hasar bonus kazandırıyor. Fakat bu hasar artışı kırmızı ultinin süresi bitince kalkıyor. Pasiflere gelirsek ilkinde Augusta hasar vurduğunda canının %2,5'u artı 350'si kadar 5 saniye üstünde duran bir kalkan kazanıyor. Kalkan kazanması her 0.5 saniyede bir gerçekleşebiliyor ve tabii ki bu kalkan stacklenmiyor. İkinci pasifte ise Augusta 4 saniye savaşta değilken eğer ki hiç Majesty stack'i yoksa otomatik bir adet yeniliyor ve outro'sundaki %15 elektro hasar bonusunu da kazanıyor. Hızlıca S'lere geçelim. S1 özelliğinde %15 elektro hasar veren stack artık %15 crit hasarı da veriyor. Ayrıca bu stackler artık iki kereye kadar birikebiliyor. Ek olarak normalde farklı karakterlerle outro atılınca kazanılıyordu. Artık Augusta'nın introsunu atarak da kazanabiliyorsunuz ve E yetenekleri artık sekteye uğramaya karşı bağışıklı oluyor. S2 özelliğinde az önce söylediğim stack artık stack başına crit rate de kazandırmaya başlıyor ve %100'ü geçen her %1 crit rate başına Augusta %2 crit damage kazanıyor. En fazla da bu şekilde %100'e kadar kazanmaya devam ediyor. S3 özelliğinde kısaca Ascendancy doluyken attığınız E yeteneğinin ve kırmızı ultisindeki saldırılarının hasar çarpanları %25 artıyor. S4 özelliğinde intro ile giriş yaptığınızda tüm takım üyeleri 30 saniye boyunca %20 atak kazanıyor. S5 özelliğinde pasifindeki hasar vurunca gelen kalkanın kalkan verme oranı %50 artıyor. S6 özelliğinde ise S1 ve S2'de bahsettiğim stackler artık 4 stack'e kadar birikebiliyor ve bu sefer %150'yi geçen her %1 crit rate başına Augusta buradan da en fazla %50'ye kadar %2 crit hasarı daha kazanıyor. Ek olarak da ilk fortesi yani mor forte barı doluyken attığı heavy attack ve mid-air atağında 2 adet bu stacklerden kazanabiliyor. Ayrıca bu fortedeki iki saldırısı artık atıldığında Augusta'nın %100 atağına oranla hasar vuran ve heavy attack sayılan ek bir saldırı daha yapıyor. Echo ve silah önerilerinde ise bu yamada gelen Crown of Valor seti en iyi seçeneği. Malum üstünüzde kalkan varken crit hasarı ve atak sağlıyor. Sadece bu setten %30 atak ve %20 crit hasarı kazanıyorsunuz. Ama biliyorsunuz ki bu set 3 parça olan bir set, yani yanına ikinci bir set daha takılabiliyor. Bu ikinci sette başta Void Thunder olmak üzere en iyi seçimi, ardından da atak veren diğer set geliyor. Silah önerilerinde ise seçenekler bu şekilde. En iyiden kötüye doğru sıraladım. Elinizdeki silahlara göre seçim yaparsınız. Takım önerisine gelirsek tabii ki net bir şey söylemek istemem fakat geldiğinde Iono büyük ihtimalle en iyi takım arkadaşı olacak. Fakat şu anda Mortefi de bayağı iyi bir seçenek. Malum %38 gibi büyük bir oranda heavy attack bonus sağlıyor. Diğer karakterleri de zaten görüyorsunuz. Son kısım rotasyondaysa intro ile giriş yaptıktan sonra Echo yeteneği, Mor Forte'li heavy attack ve hemen ardından normal atak, E yeteneği, mor ulti yeteneği, Mor Forte'li Heavy Attack ve yine normal atak. 3 kere Ascendancy'li E yeteneği, kırmızı ulti ve ulti bitene kadar düz vuruş. Bittiğinde ise tekrar Echo yeteneği ve Outro atıp çıkabilirsiniz. Evet, kısaca Augusta rehberi bu kadardı. Karakter hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşırsınız. Bence malum oyundaki savaş tanrısından daha savaş tanrısı. Şahsen şansımı denedim, bastım ama %50 kaybettim. Klasik, artık alıştık. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.